Hani bu imar durumları ile ilgili, inşaat, gecekondu durumları ile ilgili. Şimdi 80-90 yıldır tapularını alamayan birkaç mahalledeki gecekondu sahipleri Havza İfamiye Kanunu ortadan kaldırılınca bunlar tapularını almaya başladılar. Dün Çevre Şehircilik Müdür Yardımcımız güzel bir sunum yaptı. Yeni Ağzı Mahallesi'ndeki, Karaelmas'taki birkaç bin gecekondudan bahsediyoruz aslında. Birkaç bin tapudan bahsediyoruz. Bu şöyle, 80-90 yıldan sonra tapularını alan bu insanlar da haliyle bu mahallelerin bir an evvel imara açılmasını, ben gecekondumu müteahhite vereyim, iki kat işte 3-4 tane daire alayım neyse, yani onunla da emlak piyasasına kazandırmak üzere bir taleple belediyenin kapısında. Geçen belediye döneminde bu başladı. Bir imar planı yapıldı ama hoşa gitmedi, beğenilmedi, dava edildi. Şimdi yeni belediye yönetiminin de yine gündeminde birinci sırada bu var.
Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Zonguldak Dönüşüm Zirvesi programı gerçekleştirildi. Dedeman Otel'de gerçekleştirilen zirvede ekonomi, istihdam, turizm ve sektörel çeşitlilik gibi konular ele alındı.
Bu da kolay bir çalışma değil ama mesela bir hedef olarak konulabilir.
Artı TSK'nın arşivi dijitalleştirip düzenlenirse orada asıl <laughs> restitüsyon orada zaten var.
Ha, belki oralarda var, onları bilmiyoruz.
Her şey
Belki de var, evet, bilinmiyor.
Ama onu belki dijitalleştirip ikisini yani bugüne
Bunların hepsinin de çok büyük avantajları var. Hani hiçbir geri ödemesi yok. Bunlar Avrupa Yatırım Fonları ve Avrupa Kalkınma Bankaları
Mesela biz genelde
bunları veriyor.
Başvurduğunda kurumunun tescil etmesi bizim yapıyı kurtarmamız anlamına gelmiyor.
Bunları
Yani bazen hatta engel de oluyor. Yapıyla ilgili kararlara da engel oluyor. Çünkü yapıyı tescil ettikten sonra bu sefer de tescilli olduğu için işte restorasyon maliyeti fazla olduğu için ya da üzerine bir işlem yapabilmek için bir sürü bürokrasi gerektiği için insanlar bu tescil kararını kaldırmak için ya da kurumlar tescil kararını kaldırmak için uğraşıyorlar ya da
Dün başlayan zirvenin ikinci gününde yuvarlak masa toplantısı, çalıştay raporu ve yol haritası, gecekondu dönüşümü, miras dönüşümü, ekonomik dönüşümü gibi konularda bilgi alışverişinde bulundu. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir ile katılımcılar görüşlerini dile getirdi.
Gelir matrahından düşüm var yoksa bu SPK lisans alan tüm fonlarda mı matrahından düşüm?
Evet, SPK lisanslı. Yoksa yani Ha, yok, hayır.
Ama iyilik olarak olan, yani temasında o olan hepsi.
Hepsine kapsıyor. Çünkü niye? Bu aslında orta gelir tuzağından çıkmış ülkelerin bir metodu da bu aslında. İsrail örneğinde, Güney Kore örneğinde, Singapur örneğinde bunları görüyoruz. Hükümetler GSF kurulmalarını teşvik ediyorlar. Teşvik edilirken onlara daha fazla kişi yatırım yapsın diye. Şöyle söyleyeyim GSF'yi. Bir fon kuruluyor. Fon bir iddia ile kuruluyor. Diyor ki ben Zonguldak'ta bunu yapacağım. Bize 8 milyon dolar para lazım. Biz 8 milyon dolar toplayacağız. Bu fon bu şartlarla yöneteceğiz. Bu fakat toplanan paralara bunlar bunlar yapılacak. 8-10 sene sonra ise bu toplamamız 8 milyon dolarlık paranın Satılacaksa eğer bu iş veya halka açılacaksa eğer bu iş, değeri atıyorum 80 milyon dolar olacak. O yüzden bu fona para koyanlar 10 misli para kazanacaklar. Aslında 10 sene sonra para koyanlar oradan çıkıyorlar. Artık burası biraz daha anonimleşiyor. Halka açılmışsa eğer veyahut da işte o güne kadar başka bir kurum burada daha bir zenginliğe ulaşmışsa eğer o kurum alabiliyor. Tabii ki halka açmak daha pratik oluyor. Hani bir yatırımcı bulmaktansa ama tabii bunları hibrit yapmakta kaldıraç etkisini çok güçlendirir. Nasıl yapılabilir? Bu bir master plan olabilir. GSF'lerin kurulacağı anlatılabilir. Bu EBRD gibi yerlere siz de katkıda bulunun. Eğer 100 liralık bir iş varsa bunun o 20-30 lirası yatırımcıdan bulunabilir.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü pek çok yani yaklaşık bir 10 senedir ben bu endüstriyel mirasla ilgili pek çok burada oturuma bilmem neye katıldım yani.
70-80 lirası hibelerle bulunabilir. Sonra bu değerde sürdürülebilir bir gelir yaratıyorsa eğer işte o zaman çok güzel oluyor.
Ama biz hala şey konuşamıyoruz. Oturduğumuz zaman elimizde böyle